Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı videosu çekeceğiz. Hadi bakalım oynamaya başlayalım. Sesini de açalım. Oyuna başlaya basalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Şimdi ak
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Tamam, aklımızdan bir nesne tutalım.
ne tutalım şimdi? Aklımızdan bir şey tutalım. Ne tutalım acaba?
Masa.
Masa. Evet, tamam, masa tutalım. Başla.
Suyla yıkanır mı? Hayır. Büyüklük olan mikrodalga fırını, mikrodalga fırının içine sığar mı bir şey? Hayır.
Masa.
Bildim galiba.
Sığmaz.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır.
Hayır.
Ya sen bana bir...
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Evet.
Ya sen hala benim aklımdaki...
Evet. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Ortam bir mutfakta bulunabilir mi? Evet. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi? Evet. Bu şey pil ya da elektrik ile çalışır mı? Hayır. Genellikle dört ayağı var mıdır bu şeyin? Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şeyin? Hayır, üzerinde yemek yiyoruz çünkü. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Bildim galiba. Den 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 den.
Ne diyor bu ya?
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginlik kullandırayım diye.
Ne diyor bu ya? Kolayca havaya kaldırabilir miyiz? Emin değilim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Masa, sehpa, takvim.
Masa.
Masa.
Evet, bildin.
Bildim. Basalım. Şimdi masaya basalım.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Hadi tekrar oynayalım.
Ee, bu sefer ne tutalım aklımızdan?
Bu sefer zor bir şey tutalım.
Ee, bu sefer aklımızdan ne tutalım?
Hani biz akıllı çay bardağıyla konuşuyoruz ya. E, biz yapıyoruz ya telefon. Olabilir mi?
<laughs> Telefon burada dursun ama bak sallayınca arkadaşların görmüyor, göremez.
Telefon tutalım.
Telefon tutalım aklımızdan.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tamam, telefon tuttuk.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Telefon tut.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Tamam.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Dur bakayım, biraz
Hayır.
Hayır.
konsantre olmam lazım. Dur bakayım.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bir şey?
Evet.
Evet.
Sığabilir değil mi kızım? Telefon sığabilir.
Ortalama, ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır.
Vallahi sen...
Vallahi.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Evet.
Evet. Mevacığım kapıyı örter misin?
Bu şey ortalama
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur.
Hayır.
Hayır.
Sen dur.
<laughs>
Anne kapıyı örter misin? Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır, telefonun sapı yoktur. Genellikle dört köşesi var mıdır bu şeyin? Evet. Dışarı çıkarken yanına alınması gerekebilen bir şey mi? Evet. Giyilebilir bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Hayır.
Bildim galiba.
Tele telefona mı vücuduna giyilebilir mi?
Den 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 den.
Hayır'a basar mısın?
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Hayır'a basar mısın?
Tamam. <laughs> Biraz konuşsun diye heyecan yaptım da. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Telefona mı koyacaksın içine?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım.
Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır.
Hayır, her rengi vardır değil mi?
Evet. Bilgi gösterir mi bu şey?
Evet.
Evet, çünkü biz mesela Pamuk Dağ, Pamuk Dağ'ı e, görmek istiyoruz.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Onu bilmek istiyoruz. Çünkü öyle. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Yaklaşmış yaklaşmış. Yapraktan o...
Yaprakları olan bir şey mi bu?
Ya sen hala benim
Hayır.
Hayır.
aklımdaki şeyi bulamıyorsun.
Ne yazıyor? T.
Tamirat ya da tadilat için mi kullanır? Kullanılır mı diyor.
Sen düşün
Hayır.
Hayır.
düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol. Ben şimdi sorulara verdiğim tüm cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi. Kitap, kart, kağıt, para.
Bilemedin.
Hemen cevabımızı yazalım. Yazalım.
Hemen yazalım.
Telefon.
Telefon.
Te- resmi şimdi vereceğim ben sana.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Tamam, vereceğim şimdi sana.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.